Mediha. Kızım bak, biz bugün Nebahat'la gezmeye çıkıyoruz. İstersen sen de gel kızım ha. Bak hava ne güzel.
Yok babacığım, ben hiç takılmayayım size.
Niye be kızım?
E babacığım olmuyor işte. İki kişinin yanında üçüncüyü halt etmek düşüyor. Ben gelmem. Siz buyurunuz geziniz. Şurada kaç gezmeniz kalmış zaten Allah bilir. Tadını çıkarın.
Ama aklım sende kalıyor be kızım. Ya sen şöyle yeni bir hobiler mi falan mı bulsan ha? <laughs> Ya da bak derneğe gitsen, hayır işlerine versen kendine ha? Kızım, bak ben bugün yarın evleneceğim. Ayşegül'le Can da barışmışlar, onlar da yuvalarını kuracaklar yakında. Sen yalnız mı kalacaksın bu evde?
Mediha Hanım, Mediha Hanım.
Efendim, efendim, efendim. Ne Ayşegül'le barışması ayol. Evli barklı adam.
Sizin haberiniz yok mu Mediha Hanım? Elif Hanım'la boşandılar. Geçen kağıt geldi hatta.
Ay. Ay iki gün bunalıma girdim. Gitti elden aslan gibi oğlum. Ay. Ne yapsam bu yer cücesinden sökemedim. Vantuz gibi yapıştı oğluma.
Kızım, öyle deme yavrum ha. Hadi kalk gel bizimle. Yalnız kalma.
Ben bu yalnızlık işini bugün kökten çözeceğim babacığım. O iş bende. Siz hiç merak etmeyin. O yer cücesi bile muradına erdiyse ben burada böyle tek başıma çürüyemem. Ben gidiyorum. Naciye! Naciye!
Şoföre söyleyeyim arabayı hazırlasın.
Bravo!
Pişt!
Pişt! Pişt Naci.
Medya?
Nasılsın Naci'm?
Medya ne var? Ne oldu? Sen beni mi takip ediyorsun yoksa?
Yo, ne alaka?
O zaman bu halin ne?
Evet Naci, seni takip ediyorum. İnsan biraz onore olur. Kocaman hükümet gibi kadın peşine takılmış.
İyi ama neden?
Aa, havalara bak. Ne oluyor Naci? Alırım şimdi seni ayağımın altına. Ne demek neden?
Medya, biz ayrıldık artık. Lütfen peşimi bırak.
Yok ya. Şimdi sen bana geri dönmüyor musun?
Hayır efendim. Dönmüyorum.
Tamam. O zaman bana başka seçenek bırakmadın.
Ne oluyor Allah sen? Ya Medya bırak beni ya.
Sus Naci. Artık ben ne dersem o oluyor.
Bir dakika durun, bir dakika.
Sus Naci, sus.
Ya bırakın, bırakın beni ya. Adam kaçırıyorlar. Bırakın beni ya. İmdat, adam kaçırıyorlar. Ya bırakın.
Evet arkadaşlar, getirebilirsiniz. Tamam, bırakın. Çok teşekkürler arkadaşlar. Siz gidebilirsiniz.
Mediha Hanım, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok Naciye, normal.
Bu ne hal?
Ay amma uzattın Naciye, eniştenizi kaçırdım. Oldu mu? Tamam mı? Bak görüyor musun kendi de ne kadar mutlu. Bundan sonra hep birlikteyiz Allah'ın izniyle. Naciye biz şimdi odamıza çıkıyoruz. Eğer babacığım gelirse sakın bir şey söyleme, değil mi? Yürü Naci. Zıpla Naci. Zıpla. Heh. Debelenme Naci, debelenme. Aha, aha. Güzel hareketti, aferin Naci. Ama ben senden daha akıllıyım. Allah aşkına ne diyorsun? Anlamıyorum Naci, anlamıyorum. İyisi mi sen sus. Ay, çenen 2 dakika durmadı Naci. Ne diyorsun, ne? Ne?
Ya Medya ne yapıyorsun sen ya? Çöz beni artık.
Olmaz. Ben seni aldım artık.
Ya Medya zorla güzellik olur mu?
Olur. Sana bir de estetik yaptırırız, olur. Kesin babam geldi.
Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk Naci. Mediha yok mu?
Var İsmail Bey, evde odasında.
Ha iyi. Çağ da gelsin. <laughs> Kurt gibi açıp yemekten önce şöyle bir sohbet edelim. Bakalım bugün ne yaptı?
İsmail Bey,
Hı?
nasıl desem?
Söyle Naciye.
Aha, şimdi Naci'yi ötecek.
Babacığım! Babacığım imdat!
Bu ne?
Ben de bunu demeye çalışıyordum İsmail Bey. Mediha Hanım Naci Bey'i kaçırmış.
Ne? Mediha! Mediha ne yaptın sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.